Lan oğlum. Fotoğraf. Bakalım ne diyecek? Anam. Okulun topluluğunun grubuna gönderdi fotoğrafı. Lan 85 kişinin yüzüne nasıl bakacağım ben yarın Allah. <laughs> Yapacak tek bir şey var. Evet. Bunu halletmem lazım.
Aykut. Oğlum o fotoğraf neydi?
Aykut kimseye söylemem. Zaten ben sildim fotoğrafı. Ah, mezuniyet kıyafetim boşa gitti.
Ege Üniversitesi İzlanda Dansları Topluluğu üyesi 84 genç bir gecede öldürüldü. Sadece topluluktan bir kişi.
Yani ben şehir dışında olmasam demek beni de öldüreceklerdi. Kulübümüzün çok düşmanı vardı. <laughs> Hepsi kardeşim, ben nasıl oldu hiç bilmiyorum yani. Olayın şokundayım.